Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir kazı kazan videosuna daha birlikteyiz. Bugün iki tane Milyonerler Kulübümüz var. Bir tane çifte şansımız var. Bir tane 300 TL'lik yeni ödül yağmurumuz var. Kanala abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayınız arkadaşlar. Hazırsanız başlayalım ilk kartımızdan, Milyonerler Kulübü'nden. 20, 08, 29, 42, 14, 21. Evet. 19 yok. 31 hiç sevmedim, rakam yok. 35 göremedik. 02 maalesef. 01 yok. 16 yok. 37 yok. 28 yok. 29 var. 15, 14 var. 48 yok. 47 göremedik. 36'mız yok. 04 yok. 18 yok maalesef. 40 yok. Son sıramız 24. 14'ümüz var, yok. 11 yok. 06 göremedik. 23 yok. Ve 09. Evet arkadaşlar, ilk Milyonerler Kulübümüz boş çıktı arkadaşlar. Sıra geldi ikinci Milyonerler Kulübü'ne. Kanalıma abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayınız arkadaşlar. Geçen gün Konya'daydım. Daha dün geldim arkadaşlar. Birkaç arkadaş sormuş abi Konyalı mısın diye de. Yok, ben aslen Karslıyım. Akraba ziyaretine gittik. Kendimiz besicilikle uğraştığımız için akraba ziyareti yapalım dedik. Neyse, lafı uzatmayalım, başlayalım. 35, 44, 16, 28, 38, 09. Hadi bakalım bir ikramiye. 47 yok. 01 yok. 37 yok. 38 var. 05 yok. 9 var. 48. Hadi be. 43. Maşallah. Kartlara hep 16'mız var. Bunu en son kazıyalım. Kartlara her gün zam geliyor ama içinde hiçbir şey yok. 11 yok. Şaşırdım 16'yı görünce orada. 42 Konya yok. 24 yok. 30 yok. 40 yok. Maşallah. 32 yok. Kartlara gün geçtikçe her gün zam geliyor ama içi bomboş. 18 yok. 14 yok. 15 yok. 39. Hadi bakalım 16'ydı, bakalım bir 300 TL. Şaşırmadık. Neyse. Milyonerler Kulübü'nden 300 TL ikramiye bulduk arkadaşlar. Hemen koyalım köşeye. Çifte şansa geldik. Bu da beni izleyen tüm takipçilerim için gelsin arkadaşlar. Hadi bakalım çifte şans.
23, 46, 33, 45, 15, 49. 05 yok. 27 maalesef. 25 yok mu ya? Yokmuş. 01 yok. 35, 45, 15 var. 35 yok. 12 maalesef göremedik. 47, 46 var. 16'mız yok. 15 var. 36'mız yok. 43. Maşallah ne kadar çok 40'lar çıktı ya. 19 yok. 34, 33 var ya. Bu kart boş herhalde. 37 yok. 40 yok. 9 yok. 39 yok. 44 29 yok. 48 maşallah en az 10 tane 40'lı sayıları koymuşlar ama hiç tutan yok. 26 yok. Nihayet bir tane çiçek bulduk ama boş geçecek herhalde bu kart. 10 yok. Zaten 300 lira varmış bu çifte şansta. Evet, şimdiye kadar bir tane milyonerlerden 300 TL kazandık. Son kartımız ödül yağmuru. Bu karta da zam gelmiş arkadaşlar. 200 liraydı, 300 lira olmuş. Bakalım bonuslardan başlayalım. Kasa, Zamazingo, gene para sembolünü göremedik. Evet. Ay, ay. 44, 28, 38, 04, 22 ve 40. Hadi bakalım, bu da bol 40'lı. 13 yok. 12 o da yok. 25 yok. 24 vay be. 35 yok. 02 yok. 4 var. 11 o da yok. Hep yok. 16 o da yok. 18 28 38 var. 27 yok. 28 var. 08 yok. Bu karttan mı boş ya? 07 yok. 9 yok. 42 maalesef. 17 yok. 43 hadi be, 44 var ya. 5 4 var. 31 gudubet rakam yok. 10 yok. 23 var mı? 22 var. 23 yok. 46 yok.
01 yok. 41. Şuna bak ya. Son rakam 20 yok. Evet arkadaşlar, almış olduğumuz ödül yağmuru, çifte şans. Milyonerler Kulübü boş çıktı. Sadece bir tane kartımıza 300 TL ikramiye geldi. Arkadaşlar abone sayımız çok az. Kanala beğenip abone de olursanız videoların devamı için çok iyi olur. Çok sevinirim. Kendinize çok çok iyi bakın. Mutlu, keyifli bir hafta sonlar geçirmeyi temenni ederim. Sağlıcakla kalın.